Merhaba arkadaşlar. Bugün Almanca sıfatlardan başlıyoruz. Birçok Almanca ders hazırladım. Onlardan bahsetmek istiyorum. <clears throat> Bugün Almanca sıfatlar konusunu işleyeceğiz. Groß, büyük demektir. Büyük. Klein, küçük. Neu, yeni. Eski demek, eski, alt. Güçlü, stark. İyi, gut. Güzel, schön. Önemli demek wichtig. Çok demek viel. Doğru demek arkadaşlar richtig. Hafif, leicht. Ağır, schwer. Fakir, arm. Renkli, bunt anlamına geliyor. Ucuz demek billig. Pahalı demek arkadaşlar teuer. Geniş demek breit. Dar, eng. Kalın, dick. İnce, dünn. Sağlıklı, gesund. Hasta, krank. Beyaz, weiß. Yorgun, müde. Hässlich, çirkin. Soğuk, kalt anlamına geliyor. Arkadaşlar sesim geliyorsa lütfen yorumlara yazar mısınız? Ve ekran görüntüsü nasıl acaba? Şu an hiçbir fikrim yok. Lütfen yorum yazarsanız sevinirim. Sesin gelip gelmediğini bilmiyorum. Ekran görüntüsü de nasıl geliyor onu da bilmiyorum. Teşekkür ediyorum. Dinleyen arkadaşlar yazabilirler. Sıcak, warm, komik, witzig. Şimdi ciddi demek ernst, ernst, akıllı, zeki, klug. Tembel demek faul, çalışkan, fleißig, gürültülü, laut, leise, sessiz, sauber, temiz, schmutzig, kirli, nett, nazik, egoistisch, bencil, großzügig, cömert, geizig, cimri, geduldig, sabırlı, ungeduldig, sabırsız, tapfer, cesur, ruhig, sakin, romantisch, romantik, optimista, iyimser, pessimistisch, kötümser, neugierig, meraklı, mutig, cesur, realistisch, gerçekçi anlamına gelmektedir arkadaşlar. Ekran görüntüsü kötü. Nasıl düzeltebiliriz?
Yakınlaştıramıyoruz da herhalde. Evet, böyle oluyormuş galiba. Çok yaklaştırdık. Şimdi nasıl arkadaşlar? Biraz yakınlaştırdım. Sanki daha iyi oldu gibi. Şu an gözüküyor değil mi arkadaşlar? Yorumlar çok yavaş geliyor ama. Evet, Almanca sıfatlar böyleydi arkadaşlar. İkinci dersimizde Almanca selamlaşmalardan bahsedeceğiz. Merhaba, hallo. Merhaba, hallo. Selam, Gruß. Günaydın, guten Morgen. Guten Morgen. İyi günler, guten Tag. Guten Tag. İyi akşamlar, guten Abend. Guten Abend. İyi geceler, gute Nacht. Gute Nacht. Ne var ne yok? Was gibt's Neues? Was gibt's Neues? İyiyim, teşekkür ederim. Danke, es geht mir gut. Danke, es geht mir gut. Nasılsınız? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Eh işte, şöyle böyle. Es geht. Es geht. Nasıl gidiyor? Wie geht's? Wie geht's? Fena değil. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Çoluk çocuk nasıl? Wie geht es deinen Kindern? Wie geht es deinen Kindern? İyiler, teşekkür ederim. Danke, es geht ihnen gut. Üçüncü sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. Lütfen yayını beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ediyorum. Almanca temel ifadeler. Şu an ekran görüntüsü nasıl? Umarım iyidir. Şu an gözüküyor olması lazım değil mi? Bir tek Murat yorum yazdı. Diğer arkadaşlar kimse yazmadı yorum arkadaşlar. Lütfen beğenin. Görünüyor yazmış. Nietzsche kardeşim göründüğünü söylüyor. Demek ki gözüküyor. Okey. Almanca temel ifadeler. Evet, ya demek. Hayır, nein, nein. Lütfen, bitte. Bitte, lütfen demek. Almanlar bitte'yi çok fazla kullanıyor arkadaşlar. Siz de bütün cümlelerinizde bir şey isterken kullanın. Nazik hitaplarda bitte'yi kullanıyorlar ve bitte size birçok kapıyı açabilir. O yüzden cümlelerinizde bitte'yi ihmal etmeyin.
Teşekkür ederim demek Dankeschön, Dankeschön. Bir şey değil derken nicht zu danken, nicht zu danken diyoruz. Tamam derken okey, bunu zaten biliyoruz. Willkommen, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, willkommen. Auf Wiedersehen, görüşürüz, güle güle. Yüz yüze konuşmalarda vedalaşırken auf Wiedersehen diyoruz. Telefonda vedalaşırken auf Wiederhören diyoruz arkadaşlar. Bu ayrımı unutmayın. Schön demek, güzel demek. Gut, iyi anlamına geliyor. Tabii, natürlich, natürlich, tabii, tabii ki. Vielleicht, belki anlamına geliyor. Belki, vielleicht. Wirklich, sahi mi? Wirklich, sahi mi demek. Elbette, gewiss. Elbette, gewiss. Unmöglich, olmaz, mümkün değil. Olmaz, mümkün değil anlamına geliyor. Yine olmaz demek, das geht nicht, bu olmaz. Das geht nicht. Üzgünüm, es tut mir leid. Es tut mir leid. Üzgünüm. Affedersiniz, Entschuldigung. Entschuldigung, affedersiniz. İmdat çağırırken arkadaşlar Hilfe, Hilfe diye bağırıyorsunuz. Memnuniyetle mit Freuden, iyi şanslar. Viel Glück, viel Glück. Fena değil derken nicht schlecht. Harika, wunderbar. Sessiz olun derken seien Sie still, seien Sie still, sessiz olun. Dinle demek emir kipinde hör mal, hör mal, dinle demek. Sus demek de arkadaşlar still, sus, still anlamına geliyor. Almanca kendini tanıtma. Soru tipleri derken W-Fragen gibi mi? Burada da var arkadaşlar. Wie heißen Sie mesela, bu da bir soru tipi. Mein Name ist, benim adım. Mein Name ist Hakan. Benim adım Hakan'dır. Wie heißen Sie? Adınız nedir? Sizin adınız nedir? Wie ist Ihr Nachname? Nachname soyadı demek arkadaşlar. Wie ist Ihr Nachname? Soyadınız nedir? Mein Nachname ist Yıldırım, Yıldız. Artık neyse soy ismini söyleyebilirsiniz. Benim soyadım Yıldız'dır. Ya da Yıldırım'dır. Das ist nokta nokta. Buna da wer ist das dediğinizde ya da was ist das, bu nedir ya da bu kimdir diye sorduğunuzda arkadaşlar wer ist das? Das ist mein Freund. Bu benim arkadaşım. Das ist mein Sohn. Bu benim oğlum. Das ist meine Tochter. Bu benim kızım. Birisiyle tanıştırırken özellikle. Das ist meine Frau. Bu benim eşim, karım. Das ist mein Mann. Bu benim kocam demektir.
Wer ist das oder was ist das sorusuna karşılık bunu verebilirsiniz. Sehr erfreut, memnun oldum. Sehr erfreut, memnun oldum. Es freut mich, Sie kennenzulernen. Tanıştığımıza sevindim. Es freut mich, Sie kennenzulernen. Tanıştığımıza sevindim. Evet arkadaşlar, ilerleyen derslerde sorular da gelecektir. Takipte kalın. TikTok'ta Almanca.dersler kanalım. Oraya da abone olursanız sevinirim. Wohnen Sie hier? Burada mı oturuyorsunuz? Wohnen Sie hier? Gefällt es Ihnen hier? Gefällt es Ihnen hier? Burayı sevdiniz mi? Mir gefällt es sehr gut. Mir gefällt es sehr gut. Çok sevdim. Nerede kalıyorsunuz? Wo bleiben Sie? Wo bleiben Sie? Nerede kalıyorsunuz? Ich bleibe im Hotel Armada olsun. Armada Oteli'nde kalıyorum. Ich bin im Urlaub. Tatildeyim. Was sind Sie vom Beruf? Was sind Sie vom Beruf? Ne iş yapıyorsunuz? Ich bin ein Lehrer. Ich bin ein Lehrer. Ben öğretmenim. Ich bin ein Lehrer. Ben öğretmenim anlamına geliyor arkadaşlar. Diğer sayfamızda bunların hepsini TikTok sayfamda işledim arkadaşlar. Burada da anlatmak istedim. Lütfen beğenin. İzliyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Lütfen beğenin arkadaşlar. Zaten az sayıda kişi var. Beğenin, unutmayın lütfen. Almanca dil bilme, söyleneni anlama. Almanca biliyor musunuz? Sprechen Sie Deutsch? Sprechen Sie Deutsch? Almanca konuşabiliyor musunuz? Almanca biliyor musunuz anlamına geliyor. Teşekkür ediyorum beğendiğiniz için. Biraz Almanca biliyorum, konuşuyorum. Ne demekmiş? Ich spreche ein bisschen Deutsch. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Ich verstehe alles. Ich verstehe alles demek arkadaşlar. Her şeyi anlıyorum. Verstehen fiil anlamak, alles her şeyi, ben her şeyi anlıyorum. Beni anlıyor musunuz? Verstehen Sie mich? Verstehen Sie mich? Beni anlıyor musunuz? Arkadaşlar kamera noktasında bir şey yapamayacağım maalesef. Ancak bu kadar oluyor. Galiba siz videonun kalitesini yükseltmeniz gerekiyor. 720 ya da 1080 yapmanız lazım. <clears throat> Anlıyorum, ich verstehe. Anlamıyorum, ich verstehe nicht. Sizi anlıyorum, ich verstehe Sie. Lütfen onu yazın. Bitte schreiben Sie es. Bitte schreiben Sie es.
Ich verstehe Sie nicht. Sizi anlamıyorum. Biraz daha yavaş konuşabilir misiniz lütfen? Würden Sie bitte langsamer sprechen? Ya da können yardımcı fiili de olur. Können Sie bitte langsamer sprechen? Biraz yavaş konuşabilir misiniz lütfen anlamında. Bunu yazabilir misiniz lütfen? Können Sie das bitte aufschreiben? Yazabilir misiniz? Können Sie das bitte aufschreiben? Bu sefer de bunlar gözükmedi. Evet. Bunu evet. Nokta noktanın Almancası nedir? Was heißt nokta nokta auf Deutsch? Soracağınız kelime neyse onu buraya yazıyorsunuz. Wie heißt nokta nokta auf Deutsch? Almanca'da bu nasıl söylenir? Wie spricht man dieses Wort aus? Bu kelime nasıl telaffuz edilir? Wie spricht man dieses Wort aus? Was bedeutet das? Bu ne demektir? Bunun anlamı nedir? Was bedeutet das? Evet arkadaşlar, kaliteyi düzeltin. O zaman gözükmesi gerekiyor. 720 ya da 1080 yapmanız lazım video kalitesini. Anlaşılıyordur umarım. Dediğim gibi TikTok'tan beni takip edebilirsiniz. Almanca nokta dersler kanalı yeni açtım. <clears throat> Evet. Maalesef çok az sayıda kişi katılıyor yayına. O yüzden 9 kişiyle şu an yayın yapıyoruz arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz yayını nasıl bulduğunuzu. Almanca zaman bildiren sözcükler. Bunları not edebilirsiniz. Not alın arkadaşlar. Önemli. Sizler için hazırladım. Birçok zaman bildiren sözcüğü bir araya getirdim sizin için. Sabahleyin demek am Morgen. Am Morgen. Akşamleyin am Abend. Am Abend. Geceleyin in der Nacht. In der Nacht. Gece yarısında, gece yarısı um Mitternacht. Her gün jeden Tag. Her gün demek jeden Tag. Bugün heute, dün gestern, evvelsi gün vorgestern, dün değil evvelsiki gün vorvorgestern, yarın morgen, bugün öğle vakti heute Mittag. Öbür gün übermorgen, übermorgen, yarın değil öbür gün überübermorgen, Bu sabah heute Morgen, bu akşam heute Abend, morgen sabah, Abend akşam, heute bu anlamına geliyor. Bu akşam, bu sabah. Heute Nacht, bu gece. Gestern Morgen, dün sabah. Gestern Abend, dün akşam. Gestern Nacht, dün gece. Vorige Woche, geçen hafta ya da letzte Woche diyebilirsiniz. Letzte Woche, geçen hafta, letzte Monat, geçen ay. Bir hafta önce, vor einer Woche. Bir saat önce, vor einer Stunde. Yarın sabah, morgen früh. Yarın gece, morgen Nacht. Gelecek hafta, nächste Woche. Nächste Monat, nächste Jahr şeklinde söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an dinleyen arkadaşlar, kanalıma, YouTube kanalıma abone olan arkadaşlar mı acaba? <clears throat> Bir hafta içinde innerhalb einer Woche, innerhalb einer Woche. Günlük täglich demek. Evet, sadece aboneler galiba görebiliyor. Ama çok az kişiyiz. Evet. Günlük täglich, haftalık wöchentlich, aylık monatlich, yıllık jährlich. Şu an A1 A2 sınavına aranızda hazırlanan ya da kursa giden arkadaşlar var mı acaba? Ya da hangi seviyedesiniz? Seviyelerinizi yazabilirsiniz. Her hafta jede Woche, şu an zurzeit, bütün gün den ganzen Tag, günde bir kere täglich einmal, gece gündüz Tag und Nacht, saatlerce stundenlang, şimdi jetzt, yakında bald, şimdiye kadar bis jetzt, yarına kadar bis morgen, 2 gün içinde innerhalb zwei Tagen, bir hafta içinde innerhalb einer Woche, bu arada inzwischen, o zamandan beri seitdem, bundan böyle von jetzt ab, günden güne von Tag zu Tag, günlerce tagelang, geçmişte damals, gelecekte künftig.
Evet arkadaşlar, TikTok'ta yaptığım Türkçe dersleri size anlatmaya çalıştım. Bugünlük bu kadar. Dediğim gibi TikTok'tan beni takip edebilirsiniz. Almanca nokta dersler kanalımın adı TikTok'ta. Oraya da beklerim sizi. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.